Kadına bak ya. Gezegenin bütün bitki örtüsünü sobaya dolduracak.
Geliyor şimdi bak kafaya bir odun Sıdıka.
Anne bak ev zaten yeterince sıcak, tamam mı? Bahar günü ortalık hamama döndü. Şu masaya uzanayım da bari böyle göbek taşı niyetine iki de kese atarsın ha.
Ah Allah'ım ya Rabbim, elden ayaktan düşürme sen beni, şu kıza muhtaç etme ya. Yani yarın bir gün yaşlanırsam kapının önüne kor bu beni be. Kız biz bir miyiz seninle ha? Yani senin kanın deli kan. Ya, gençlik ateşin başına vurmuş. Ben öyle miyim? Ben sabahtan banyo yaptıydım. Belki onun için üşüyorum Sıdıka.
Ben sana söyleyeyim mi niye üşüdüğünü?
Söyle.
Akşamleyin böyle soğukta giydin o tiril tiril sabahlık defilesine çıkmış geçkin mankenler gibi ortalıklarda dolaştın. Ondan şimdi üşüyorsun. Hı.
Ay başıma gelen. Vay başıma gelenler. Allah'ım yarabbim. Ay iki tane fazladan odun attım diye öz kızım beni azarlıyor ya. Allah. Ay ben yarın bir gün yaşlanınca ne yapacağım? Bu beni kapının önüne konuşurdum diye. Kesinlikle.
Niye öyle diyorsun kız anne? Sen benim bir tanemsin ya. Kızının biricik tombeli. Gel öpeyim o yaracıklarına. Istıracağım o göbüşlerinden. <laughs> Bana bak kız anne. Hele senin o gıgın yokmuş. Şu gıgın var ya. Böyle Safiye gıgısı diye bir tatlı olmalı şu hayatta. Tatlıya bak tatlıya. <laughs>
Ay yalama Sıdıka. Ay yalama kız. Üf. Yalan mı söylüyorum ben ha? Odun attım diye böyle durmadan vır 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 konuşuyorsun sabahtan beri.
Canım anneciğim ben öyle demek istemedim. Yani çevrecilik açısından şey ettim, anladın mı?
Ya çevrecilikle odunun ne alakası var Sıdıka?
Ya bak şimdi, ne de olsa yakılan bir ağaç. Her tarafı beton sardı. Bırak bu ülkeyi, bütün gezegen ağaçsız kel kaldı. Yazık şu gezegene be.
Ay, ay Sıdıka'mın zavallı gezegeni dibi dibi di. Kız sen kedi mi seviyorsun böyle ha?
Aa, öyle deme anne. Kediyi sevmek gezegeni sevmek demektir. Neden? Çünkü o kedi bu gezegenin kedisi. Gezegen olmasaydı kedi de olmazdı.
Sus! Gezegenin en geveze karısı. Bana bak, sen şu gezegeni bir bez al da temizle bakalım ha? Bak, bak adımı yazsam yazılır.
Anne bir de dantel öreyim mi şu gezegene böyle kuzeyden güneye doğru he? Aslında bu gezegenin rengi çok faul be.
Ne?
Yani çok toz gösteriyor, anlıyor musun?
Ne renk olsaydı peki?
Gökyüzü bej renginde olsaydı toz moz gözükmezdi, biliyor musun? Bu gidişle de öyle olacak zaten. Her taraf çöl gibi olacak, bembej. Kız anne. <laughs> Düşünsene bizim ev şöyle yemyeşil bir sarmaşıkla kaplı olsaydı. Ne güzel olurdu değil mi?
Kız bir sarmaşığımız vardı bizim.
Ah!
Tabii. Baban sinek yapıyor diye onu yaktı.
Ay, o zamanlar Yeşil Barış Harekatı falan da yok, şikayet edesin.
Kız iki tane de akasyamız vardı yatak odasının tam önünde böyle.
Ah!
Boylu boyunca. Ya. Onu da röntgenciler tırmanır yatak odasını seyrederler diye kesti.
Ay, yazları sıcak oluyor diye mamayı da söndürseydi herif.
Herif deme babaya. Mama dökerim bak ağzına.
Ay, karı koca yaşlı dünyamızın en çatlak çiftisiniz zaten. Daha kızınızı anlayıp sevmiyorsunuz ki dünyayı sevesiniz.
Ha şuna bak nasıl konuşuyor bu zilli ya. Sen önce anneyle babayla nasıl konuşulacağını öğren. Sonra o gezegeni düzeltirsin Sıdıka. Bir fizikçi adam vardı. Neydi o? Hani böyle kainat şöyle, yok gezegen böyle falan diye gev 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 ede ede anneye babaya böbürlene böbürlene böyle eciş bücüş kaldı.
Kim? Stephen Hawking mi?
Neyse adını ben bilmiyorum işte. Hani şöyle yamru yumru bir şey, gözlükleri de var öyle. Ay Allah etmesin. Evlerden uzak vallahi konuşamıyor herif ha. İçine cin mi girmiş ne girmiş. Ha sen de böyle konuş bakalım anneyle babayla. Ağzını faraş gibi aç, görürüz seni de.
Anneciğim ama bu gezegende bak.
Heh. Konuşma. Gezegen lafı bitmiştir.
Kız anne, sen bu gezegen konusunu kapatalım diyorsun ama ya kapatamayız ki. Biz bu gezegenin üstünde yaşıyoruz. Havasını soluyoruz, denizine giriyoruz. Ne bileyim böyle domatesini koparıp balığını yiyoruz, yalan mı?
Nah yiyoruz balığı Sıdıka. Ulan balık anasının nikahı kız.
Haklısın. Ama gezegenin bunda bir suçu yok, söyleyeyim ben sana. Bütün o aracılar var ya, onlar fiyat koyuyorlar. He. Şimdi gidip gezegenden böyle aracısız alsak aslında bedava, yalan mı?
Yalan tabii, hiç de öyle değil.
Gerçi gezegen de balık falan vermez oldu, haklısın. Ya Marmara çöp kaynıyor ya. Tabii. Bir gök cisminin de kapasitesi bir yere kadar. Ne yapsın ki gezegen? Bize çöplerimizle mi uğraşacak yoksa öyle balık mı üretecek bize?
Kız nasıl şimdi ben bunu anlamadım. Bizim balıklar gezegene çöp mü oluyor Sıdıka? Ha?
Ay, konuyu senin anlayabileceğin şekilde anlatmaya çalışıyorum ama nerede?
Yani şimdi ya biz bu çöpleri ne yapacağız bu durumda Sıdıka ha? Ha, astronotlar kapı kapı dolaşıp bu çöplerimizi toplayıp uzaya götürecekler, oraya atacaklar, öyle mi kız?
Tabii.
Allah Allah.
Bu da bir ev hanımının galaksi boyutundaki sorunu tabii.
Öyle ya, uzayda bir sürü sinek olur. Gezegen leş gibi kokar. Bu sefer de sen anne bu gezegene güneş sistemine yazık oluyor diye böyle kafama ütülersin Sıdıka.
Doğru tabii. Ya, gezegeni kirletmenin bir sınırı yok ki. Asıl problem ne biliyor musun? Bindiği dalı ayı gibi kanırta kanırta kıran, kendini yiyen insan. Doğayı vahşice kirletiyoruz. Gökyüzünü deliyoruz. Okyanuslara işiyoruz.
Balık da işiyor denize kız. Aa, bir yerde tabiatın şeysi sayılır Sıdıka. Yani güneş sisteminde kainatı yapıyor çişini kız. Ha?
Kainat nereye yapıyor peki anne çişini?
Elinin körüne yapıyor Sıdıka. Annenin kafasını karıştırma cadı. Terliği beynine yersen görürsün kainatı.
Lan resmen fazlayım şu gezegene ha. Böyle kendimi yörüngenin dışına fırlatacağım.
Oturtacağım yörüngene şimdi Sıdıka ha. Bak baban duyarsa o gezegenden dışarı kaçacağını görürsün sen.
Her şey milyar yılda bile olsa bütün pislikler dünyadaki hepsi kaybolabiliyorlar. Ama senin şu terliğin var ya asla kaybolmayacak anne.
Kız pislik deme annenin terliğine.
Ya dur be!
Pislik deme kız annenin terliğine.
Ya vurma be!
9 ay karnında taşıdı o anne seni ha.
Ya dayak yediğim terlikle anneliğin ne alakası var şimdi?
Kız gezegenin gevezesi, gezegenin gevezesi eşek seni.
Ya vurma! Ya vurma diyorum anne ya!
Eşek! Kaybolmaz terlik bu biliyor musun ha? Uçar uçar iner adamın kafasına.
Allah! Tamam ya sustum peki. Terlikliyle zagor.
Zagor deme kız anneye.